Ali Koç'un listesinde belli isimler var. Mesela ben Acun Ilıcalı diyeyim. Diğer isimleri belki bahsetmeye bile gerek duymayabilirsiniz bu durumda.
Evet.
Çok net bir şekilde acaba Erdoğan'la Beştepe'yle irtibatı canlı tutmak için seçilmiş isimler mi? Ki olabilir, anlaşılabilir tek adam rejiminde. Siz bu amaca yönelik yazıldığını düşünüyorsunuz bu isimlerin.
Yani ben özellikle Acun Ilıcalı'nın bu amaçla yazıldığını düşünüyorum. Yani Acun Ilıcalı'yı da çok sevdiğini düşünmüyorum ben Ali Koç'un. Yani federasyondan falan çok şikayet ediyor. Yani sonuçta siz oradaki kongre üyelerinden oy isterken o kadar şikayet ettin kardeşim. Bu sorunları sen nasıl çözeceksin? Federasyondaki sorunları önümüzdeki yıl nasıl halledeceksin? Şeklinde sorulara cevap da verebilmek için bak işte Acun'u da getirdim. Onun da Ankara'yla arası iyi. Şey bir görüntü yani bir algı oluşturmuş oldu Acun Ilıcalı'yı getirerek. Hem de Acun Ilıcalı Ankara'yla arası çok iyi. Ben AK Parti'ye oy verdim şeklinde kendisi açıklama yapmış. İşte amcası filan da partide milletvekilliği yapmış bir şahıs. Yani partiye yakın olduğunu herkes biliyor. İstediği zaman randevu alıp gidip Ankara'da görüşme de yapabiliyor. Hem bu açıdan hem de işte söylediği şeylerin altını doldurabilmesi için önümüzdeki sene bu sorunları yaşayamayacağız demişti Ali Koç. Bu şekilde iyi bir tercih oldu. Yani Saadettin yönetime alınabilirdi. Saadettin Saran alınmadı yönetime. Saadettin Saran da başkan olmak istiyor. Yani ben Acun Ilıcalı da ileriye dönük başkanlık hayali olduğunu düşünüyorum. Ama işte Ali Koç da geçen günkü açıklamasında mesela Saadettin Saran inşallah ileride başkan olur dedi. Yani Acun Ilıcalı senin yönetiminde Ali Bey, yani yönetimdeki bir adamı söylesene, o da inşallah olur desene. Onu demiyor. Yönetiminde olmayan Saadettin Saran için söylüyor bunu. Yani böyle bir denge unsuru oldu Acun Ilıcalı.
Lehine çekildiği için belki bir nezaket teşekkürüdür. Hani böyle de değerlendirilebilir Saadettin Saran'la ilgili söyledi ama Saran'ın böyle bir hedefi olduğu zaten belli. Adaylığını da koymuştu. Fakat Ilıcalı ismine odaklanalım istiyorum. Ilıcalı hani medya dünyasında gösterdiği başarının yanı sıra spora da el attı. Özellikle futbola, işte İngiltere'deki yatırımları ortada. Bununla birlikte şimdi Türkiye'de daha aktif olacağı anlaşılıyor. Şimdi Acun Ilıcalı ismi bize bir başarı hikayesi olarak mı sunulmalı yahut da ilişkileri üzerinden bir başarı hikayesi olarak mı sunulmalı? Çünkü bir, cemaatle de ilgiliydi, Adnan Oktar'la da ilgiliydi. İlgiliydi ya da değildi. Bunu sadece size soruyu sormak için zemin hazırlamak maksadıyla hatırlatıyorum. Ama öte yandan sizin de belirttiğiniz gibi Adalet ve Kalkınma Partisi ile de ilgili. Erdoğan'la yakın ilişkisi olduğu biliniyor. Acun Ilıcalı nasıl bir figür ve sizinle bir ilgisi var mı? Geçmişinde sizinle bir ilgisi var mı? Doğrudan sizinle.
Yani Acun Ilıcalı yani Bir proje olarak değerlendiriliyor. Yani kendi kişisel görüşümü çok söylemek istemiyorum. Kamuoyunda hakikaten söylediği şey var. Yani bir insan hem AK Parti'ye işte hem oraya hem buraya hem şuraya hem cemaate hem Adnan Hoca grubuyla gidip gelmiş zamanda bu çok zor bir şey. Yani bir proje insanı olduğu konuşuluyor bu nedenlerle. Yani bununla ilgili Aziz Yıldırım zaten açıktan söyledi. Sen 9 sene gittin geldin dedi Adnan Hoca grubuyla. Yani ona kalsa o 35 sene önce gençlik zamanında ben bir gittim diyor. Orada bir fotoğrafım da var. Doğru ama diyor. Sonradan ben bıraktım diyor. Orayla bir ilişkim kalmadı. İlişkim olsaydı diyor illaki televizyonlarda farklı görüntülerim de olurdu diyor. Yani bunlar gizli kapaklı görüşen kişiler değil. Adnan Hoca grubunun içerisindeki kişiler. Fotoğrafım yoksa diyor demek ki ben irtibatımı kesmişim diyor. Yani fakat Adnan Hoca grubu onun anlattığı gibi değil. Yani Adnan Hoca grubunun çok özel bir arşivi olduğu söyleniyor. İnsanların gizli görüntülerini falan kaydettiği, yani böyle müstehcen görüntülerinin olduğu bir arşivi olduğu falan söyleniyor. Kaldı ki yani onların mesela ben Fethullah Gülen cemaatinin örgüt üyesi olarak yargılanıyorum. Benim Fethullah Gülen'le çekilmiş bir fotoğrafım yok. Benim Fethullah ne sosyal medyada yani internette var ne de gerçekte böyle bir fotoğrafım var. Ben Fethullah Gülen'le hayatım boyunca hiçbir ortamda bir araya gelmedim yani. Hiçbir vaazına da gitmedim. Hiç kendisini görmedim ben hayatım boyunca. Fotoğrafım da yok dolayısıyla. Fethullah Gülen'in etrafındaki insanlarla da benim böyle bir fotoğrafım yok. Yani benim şu anda Amerika'da tanıdığım işte 2-3 kişi aracılığıyla da olsa orada ulaşabileceğim kimse de yok hayatımda. Ama ben yani öyle bir şey olsa zaten örgüt üyesisiniz. Direkt terör örgütü üyesisiniz. Fakat yok, bu sefer de biz mesela kamu görevlisi olarak kriptoyuz. Kripto olduğumuz iddia ediliyor. Şimdi Acun Ilıcalı'nın bir kere fotoğrafı var. Onunla ilgili verilmiş birçok ifade var. Bu ifadelerden bir tanesinde bu öğrenciyken böyle yürüyerek gidip geliyordu üniversiteye. Böyle normal sıradan bizim gibi. Fakat Adnan Hoca grubuna girer girmez hayatı değişti. Lüks son model Alman arabalarıyla gelip gitmeye başladı şeklinde ifadeleri var. Yani hayatına baktığınız zaman ivme, ok sürekli yukarıya doğru çıkmış. Hiç aşağıya doğru düşmemiş. Yani ben şimdi Acun Ilıcalı'nın kripto bir Adnan Hocacı olmadığını nereden bileceğim? Adnan Hoca bu medya işlerinde çok meraklı. Yani medyaya çok önem veriyor. Acun Ilıcalı'nın da medya üzerinden popüler olması, zenginleşmesi, yani onun perde arkasında destekleyenin Adnan Hoca olmadığını açıklasın yani. Ben öyle olduğunu düşünüyorum hadi. Düşünmesem de öyle bir iddia atıyorum ortaya. Şimdi Acun Ilıcalı, daha Aziz Yıldırım'ın başkanlığı belli değil Mehmet Bey. 2 ay kadar önce Aziz Yıldırım'la ilgili bir röportajda açıklama yapıyor. Aziz Yıldırım'a övgüler diziyor. Ve kumpas davası diyor bizim yaptığımız soruşturmayla ilgili. Orada FETÖ tabirini de kullanıyor. İşte FETÖ'cülerle mücadelede Aziz Yıldırım çok dik durdu, başarılı oldu diyor. Yani <clears throat> o soruşturmanın bir amiri ben olduğum için orada bana açıktan terörist diyor. Yani aslında Acun Ilıcalı.
Yani bu belki bilgisi yok. Şike davası devam ediyor. Benim şu anda şike davası ile ilgili hakkımda devam eden bir yargılama var. Ama hakkımda verilmiş kesinleşmiş bir hüküm yok. Yargıya müdahale ediyor kendisi. Bana iftira da atıyor. Eğer benim terörist olduğumla ilgili bir delili varsa gitsin savcılara delilleri paylaşsın. Yani ya da kamuoyuyla paylaşsın. Biz de cevap verelim bunlara. Ama böyle yapmıyor. Yakışık olmayacak şekilde, yani bizim cevap hakkımız yok kendisine. Onun gibi medya gücümüz de yok, sesimizi de duyuramıyoruz. Kendisi işte seçimlerde birilerine şirin gözükmek için insanlara terörist diyor. Yani asıl kendi şeyine baksın, hayatına baksın. Yani ben de ona Adnan Hocacı diyorum ama ben biraz daha farklı stilim. Yani çok boş konuşmak istemiyorum. Sadece benim gözümde değil, terör örgütlerinin gözünde bile kendisi Adnan Hocacı. Yani bütün dünya onun Adnan Hocacı olduğunu biliyor. 2013 yılında Mehmet Bey, İstanbul Emniyet Müdürlüğü bir operasyon yaptı. Ben de vatanda görevliydim o dönemde. Operasyonda 12 tane El-Kaide terör örgütü var biliyorsunuz. Bu El-Kaide terör örgütünün 12 tane üyesi gözaltına alındı. Bir kısmı Çorlu'da, bir kısmı İstanbul'da. Bu şahısların adreslerinde operasyon yapıldı, aramalar yapıldı. 22 kilo A4 patlayıcı ele geçirildi. Şimdi <clears throat> evlerinde bilgisayar da bulundu bunların. Bilgisayarları polis inceliyor. Vatan Emniyetindeki görevliler bilgisayarlarda yapılan inceleme neticesinde El-Kaide terör örgütünün Acun Ilıcalı'ya yönelik bombalı bir eylem hazırlığı içerisinde olduğu tespit edildi. Yani bununla ilgili günlerce keşif çalışması yapmışlar. Yani İstanbul'daki Acun'un bütün adreslerine gitmişler, ev adreslerine. Hepsiyle ilgili ayrı ayrı keşif çalışması yapmışlar. İş yerlerine gitmişler, oraları gezmişler, görüntülerini almışlar, fotoğraflarını almışlar. Yani planı yapmışlar. Artık eyleme geçecekleri dönemde Acun Ilıcalı'nın terörist dediği polisler, o dönemki kadrolar bu şahısları bombalarıyla beraber yakalamış, şahısları cezaevine göndermiş. Şimdi Aziz Yıldırım da kendisine Adnan Hocacı diyor. Aziz Yıldırım'ın ona yaptığını çirkeflik diyor. Yani karaktersizlik falan diyor. Küfür etmiyor ama yani ayıp olmayacağını bilse küfür de edecek Aziz Yıldırım'a. Aynı şeyi o bana yapıyor. Ama benim Aziz Yıldırım'dan bir farkım var. Yani şimdi Acun Ilıcalı hayatını terörist dediği o dönemki kadrolara borçlu. Yani bu nedenle bir daha bir düşünsün. Yani Aziz Yıldırım olsun, Şekip Mosturoğlu olsun. Hani bunlar kendilerini temize çıkartmak için terörist diyebilirler. Bunlar FETÖ'cü diyebilirler. Kumpas kurdular diyebilirler. Bir yere kadar bunu anlıyoruz. Ama Acun Ilıcalı sana ne oluyor yani? 80 milyon içerisinde herkes bunu diyecek olsa bile bunu <laughs> söyleyebilecek en son kişi sensin. Yani bu delikanlılıkla ne kadar bağdaşıyor?
Sayın Okumuş,
Evet.
El-Kaide'nin deşifre ettiğiniz operasyonunda Acun Ilıcalı'nın neden hedef olduğuna dair bir bulguya rastladınız mı? Yani sadece sansasyonel bir eylem için mi seçilmiş bir isim yoksa özel bir nedeni var mı?
Hayır.
Yani niye? Orada bir kişi daha var. Yani bilgisayarlarda çıkan bilgilerde Acun Ilıcalı'ya El-Kaide'nin operasyon yapacağı, bombalı saldırı yapacağı anlaşılıyor. Bir kişi daha var. Toplam iki kişi. Biri Acun Ilıcalı, diğer şahıs Adnan Oktar. Yani burada El-Kaide'nin örgütü kişisel olarak Acun Ilıcalı değil. Veya Adnan Oktar da değil. Onlar bu şekilde Adnan Hoca grubunu hedefe koyup sansasyonel bir eylem yapmak istemişler. Bu sansasyonel eylem içinde Adnan Hoca grubuna yönelik yapacakları eylem içinde bir Adnan Oktar'ı, yani örgütün liderini seçmişler hedef olarak. İkinci şahıs olarak da seni seçmişler Acun Ilıcalı. Yani benim terörist olduğumu sen ispat edemezsin ama yani ben senin Adnan Hocacı olduğuna bunu gösteren, tüm dünyanın da böyle Adnan Hocacı olduğunu bildiğine dair doneler anlatabiliyorum. Yani çok deşelersem çok farklı şeylerde bulurum. Yani senin hiç tahmin etmeyeceğin yerlerden girerim. Yani ben bu işlerin uzmanıyım. Yani
Ama bu Sayın Okumuş, Aziz Yıldırım'ın dediği gibi bir cümle değil, değil mi?
insanlar
Yani bir konuşursam değil. Yani altı dolu bir cümle. Eğer biraz deşelersen farklı şeyler çıkar cümlesi.
yani Aziz Yıldırım gibi ben bir şey söylemiyorum. Yani Aziz Yıldırım ifadelerden yola çıkarak Acun Ilıcalı hakkında onları abartarak bir şeyler anlatmaya çalıştı. Yani ben şunu söylüyorum. Bu olay şunu gösteriyor. Ben burada Adnan Hocacı'dır vurgusu yapmak için söylemedim. Ben Acun Ilıcalı'nın karakterini ortaya çıkartmak için bunu söyledim. Ve Adnan Hocacı'nın olduğuna dair tüm dünyada da böyle bir intiba olduğunu da bilsin kendisi. Yani insanlar da aptal değil. Yani ben şu anki bulunduğum imkanlarla dahi bir şey bilmiyorum. Yani o sorduğunuz soruya. Ama biraz araştırırsam en azından bu şekilde kafalarda ki imajını değiştirebilecek net delil olmasa bile işte bakın El-Kaide buna operasyon yapıyor. Bakın şuradaki tanıklar var. Onlar Acun Ilıcalı hakkında şu şu beyanlarda bulunuyor gibi maddeleri sayısını çok fazla arttırabilirim. Ama konuşmuyorum yani kendisi de lütfen biraz üslubunu düzeltsin.
Evet.
Mehmet Bey.
Ilıcalı en azından geçmişteki durumu itibarıyla dediğiniz gibi hani hayatıyla ilgili bu ciddi tehlikenin bertaraf edilme sürecini hatırlasın diyelim biz de. Umarız kulağına gider, bir şekilde duyar ve kendini en azından muhasebeye çeker. Sayın Okumuş, son olarak da sizin bu konuştuklarımız dışında ama konuyla ilgili mutlaka eklemek istediğim dediğiniz hususlar varsa onu alalım ama şu soru çerçevesinde özellikle. Şimdi 3 Temmuz süreci diye bir süreç var ve dediğiniz gibi yargılaması devam ediyor. Milli Ordu'ya kumpas gibi bir iddiayla, hani bu da bir şike kumpası olarak değerlendirildi. Ama işin aslında öyle olmadığını bir önce söylediğim Milli Ordu'ya kumpas iddiasında adı geçen güvenlik bürokratlarının dediği gibi siz de bu şike sürecinde kendinizi hala rahatlıkla savunabiliyorsunuz. Peki bu ele geçirme kavramı içerisinde Fenerbahçe o gün tamamen hukuka teslim olmuş olsaydı, hukukun gereği yapılsaydı ne olurdu? Böyle yapılmadığı için bugün kim kazançlı? Fenerbahçe camiası bunu sizin yorumunuzda nasıl düşünmeli?
Yani orada çok stratejik hata yaptılar. Aziz Yıldırım'ın başkan olması nedeniyle belki de engel olamadılar buna. Yani aklı selim insanlar belki hani o dönem konuşmuş olabilirler kendi aralarında ama tahminim Aziz Yıldırım'a kabul ettiremediler. Yani burada yapılan operasyon 15 tane asil, 4-5 tane yedek, toplam 20 tane yöneticisi var. Bakın Ali Koç yönetimde biz operasyon yaptığımızda Nihat Özdemir, Abdullah Kiğılı gibi çok önemli isimler yönetimde. Bunlar bu suça karışmamışlar ya da suça karıştıklarına dair bir delil elde edilememiş ve bunlara hiçbir işlem yapılmamış. Bu 20 yöneticiden sadece 4 tanesine o dönem biz işlem yapmışız. Şimdi hem daha önce ilk programın başındaki soruya da cevap olsun. Yani o dönemde sokaktaki bu işlerle ilgilenmeyen insanlar dahi bilir. Aziz Yıldırım'ı siz gözaltına alıp tutuklattığınızda bir plan program kumpası yapıyorsunuz ya, kim güçlü başkan adayı? Yani Nihat Özdemir olabilir, Ali Koç olabilir. Yani siz kulübü ele geçirmek istiyorsanız onları da katabilirsiniz yani bu işin içerisine. Yani bu madem kumpas yapıyorsunuz, bu kadar alçalıyorsunuz, böyle adi işler yapıyorsunuz. Onları da katsaydınız. Yani Ekşioğlu diye bir tane yönetici var. Yani kimse adını sanını bilmez.
İlhan Ekşioğlu.
Onu İlhan Ekşioğlu. Onu katmışız işin içerisine. Hani katmışız değil, o işin içerisine girmiş, onu gözaltına almışız. Aziz Yıldırım girmiş, onu gözaltına almışız. Ve bu kulübün varlığına, birliğine, bütünlüğüne zarar verecek bir şey değil aslında. Yani kulübü ele geçirmek açısından ben söylüyorum. Fenerbahçe kulübünü gerçekten de hiç kimse ele geçiremez. Fenerbahçe güçlüdür, büyüktür, ele geçirilemez. Ben de bunu bu şekilde tezahüratını yapıyorum. Aziz Yıldırım sadece bir birey. Orada Fenerbahçe'yi yöneten camianın bir karar vermesi gerekiyordu. Aziz Yıldırım'ın şike yaptığını herkes biliyor. Bakmayın öyle konuştuklarına. Ve Türkiye ve dünya tarihinde bu kadar profesyonel, bu kadar organize bir şekilde şike faaliyeti yapılmamıştır diye tahmin ediyorum. Avrupa'daki Interpol toplantılarında o dönem Avrupa polisleri bunu söylediler. Hani Güney Amerika'da falan net olarak bilmiyorum. Ama en azından Avrupa tarihinde, futbol tarihinde bu kadar bariz, bu kadar planlı, bu kadar organize ve bu kadar çok sayıda şike eylemi yapan başka bir şahıs yok. Aziz Yıldırım kadar. Türkiye'de Eskişehir'de karıştı, Trabzon'da karıştı, o yıl Beşiktaş'ta karıştı. Galatasaray iyi gitseydi Galatasaray da karışacaktı ama Galatasaray zaten şampiyonluk iddiası yoktu yani. O yüzden karışmadı. Ama bunların içerisinde de yani diğer kulüpler atıyorum 10 kiloluk şike yaptıysa Aziz Yıldırım 100 kiloluk yaptı. Bunu herkes biliyor. Orada şahısları ayırmadılar. Bence öyle bir hata yaptılar. Avrupa'da da İtalya'da Juventus biliyorsunuz küme falan düşürüldü. Milan'ın yanlış hatırlıyorsam düzeltin. Puanları hem küme düşürüldü hem eksi 30 puanla başlatıldı.
Ama şu anda bakın Juventus yine yani Avrupa'nın önünde gelen kulüplerinden birisi. Fenerbahçe halen daha hem bu şike olayında Aziz Yıldırım'la kulübü ayırmadığı için orada gurur meselesi yaptılar. Sanki böyle Aziz Yıldırım'ı verirsek Fenerbahçe'yi vermişiz gibi. Asıl şimdi Aziz Yıldırım'ın oyuncağı haline gelmedi. Ali Koç kazandı ama yani bir yanda Aziz Yıldırım işte dediğiniz gibi bir yanda Ali Koç, sürekli bir mücadele, sürekli olaylar, olaylar. Yani bu da hiçbir zaman bitmeyecek gibi gözüküyor. Yani bunlar yaşlanırlar. Tamamen elden ayaktan düşerler artık. Konuşamayacak hale gelirler. Belki o zaman düzelir. Yani böyle bir zararı oldu. Yani bir karı olmadı yaptıkları savunmaların.
Belki de anahtar cümle Aziz Yıldırım'ın kurduğu o cümleydi. Ne yaptıysam Fenerbahçe için yaptım. Bunu istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Siz o süreçte görevli bir güvenlik bürokratı olarak zaten hani şahitliklerinizi de anlattınız ki değerlendirmeleriniz bu şahitlikler üzerinden gerçekleşen değerlendirmeler bunun için kıymetli. Yani birinci elden bilgileri ve değerlendirmeleri sizden aldık. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Okumuş katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Mehmet Bey.
Oysa şimdi dünya çapında bir teknik direktör Jose Mourinho Fenerbahçe'nin başında, çok daha güzel konular konuşulabilirdi.
Davetiniz için tekrardan.
Hatta sizinle değil de bir spor yorumcusuyla, futbol yorumcusuyla daha pembe bir tablo çizebilirdik. Ama sizinle konuşmamızın nedeni de ülkenin özellikle son yıllarda içine girdiği hukuksuzluk sarmalı. Sayın Okumuş, tekrar çok teşekkür ediyoruz. Size iyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.